Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel ana ila kıyamı yevmiddin. Allah ibadet, itaatlerimizi kabul buyursun. Allah Azze ve Celle mübahele, fazilet bayramını hepimize mübarek kılsın. Bu hafta mübahele haftasıydı. yirmi dört ya da yirmi beş Zilhecce mübahele günüydü. Mübahele nedir? Mübahele yani karşılıklı lanetleşmek. Allah'ın lanetinin yalancıların üzerine olması için bir araya gelip karşılıklı beddua etmektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Medine'ye hicretiyle İslami tebliğatı etrafta duyulmaya başlamıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem etrafa mektuplar gönderip Müslümanlığa davet ediyordu. Yakından, uzaktan kabileler, kabile reisleri, din alimleri Medine'ye gelip Peygamberimize sorularını soruyordu, cevaplarını alıyordular. yirmi dört ya da yirmi beş Zilhecce hicretin onuncu yılında Necran Hristiyanları Medine'ye bir heyet gönderdiler. Bu heyet Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin yanına geldi. Resulullah bunları Müslümanlığa davet edince bu heyetin, bu topluluğun reisi, alimi Ebu Harise, biz senden önce Müslüman olduk dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bunların domuz eti yemeleri, haç takmaları, haça tapmaları, Hazreti İsa'nın Allah'ın oğlu olarak kabul görmelerinden dolayı bunların İslamiyet'e girmediğini, İslam'dan sayılmayacaklarını buyurdular.
Bu konuşma esnasında heyetin mensupları Hazreti İsa'nın babasının kim olduğunu sordular. Gelen kaynaklara göre Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem hemen bu soruyu cevaplamadı. Kısa bir müddet sonra Ali İmran suresinin ilk seksen ayeti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme nazil oldu. Bu ayette Hristiyanlık hakkında bilgi verildi. Hazreti İsa'nın babasız olarak dünyaya geldiği, Hazreti Adem'in annesiz ve babasız olarak yaratıldı, yaratıldığı gibi Hazreti İsa'nın da babasız olarak dünyaya geldiği ve daha sonra mübahile olayı bu ayette zikredildi. Mübahile ayetinde Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. فَمَنْ حَجَّكَ fihi min ba'di ma ca'eke minel ilm fekul. Ey Peygamberim, sana ilim geldikten sonra, yani Resulullah onlara anlattıktan sonra, bu bilgileri verdikten sonra, Ali İmran suresinin ilk ayetleri seksene kadar Hristiyanlık hakkında bilgileri verdikten sonra, seninle kim tartışıp münazıra edecek ise de ki, Tealu ned'u ebnâena ve ebnâekum ve nisâena ve nisâekum ve enfusena ve enfusekum. Gelin oğullarımızı, oğullarınızı, kadınlarımızı, kadınlarınızı, nefislerimizi ve nefislerinizi çağıralım. Yani siz de getirin kadınlarınızı, çocuklarınızı, nefislerinizi, ben de getireyim. Thumme nebtehil fenec'al la'netallahi alel kâzibîn. Sonra lanetleşelim de Allah'ın lanetinin yalancıların üzerine olmasını Allah'tan dileyelim. Tarih, zaman, yer belirlendi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem belirledi yeri ve o günün bir araya gelecekler, lanetleşecekler. Necranlılar Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin bunları korkutmak için büyük bir kalabalıkla geleceklerini bekliyordular.
Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem sağında bir genç, solunda bir hanım, iki çocukla birlikte geldiğini gördüler. Necranlıların alimi yanındakilere, Muhammed'in yanındakiler kimlerdir? O genç, o hanım, o iki çocuk kimlerdir diye sordu. Necranlı alime o gencin Emirül Müminin Ali İbn Ebi Talib, peygamberin amcasının oğlu, o kadının ise peygamberin kızı Fatıma ve o iki çocuğun ise torunları İmam Hasan ve İmam Hüseyin olduğunu haber verdiler. Necranlı alim şöyle dedi: öyle çehreler görüyorum ki Allah'tan dağları yerinden koparmasını isteseler, dağlar yerinden kopartılır, sökülür, atılır. Eğer bunlar beddua eder iseler yeryüzünde bir tane daha Hristiyan kalmaz. Onlarla mübahale yapmamamız gerekiyor. Kesinlikle onlarla mübahaleye girmeyeceğiz. Doğru değil. Eğer Rum Kayseri'nden korkmasaydım ona iman ederdim. Öyleyse onun istediklerini kabul edelim, onunla anlaşıp kendi şehrimize dönelim dedi. Mübahale gerçekleşmedi. Peygamberle anlaşmaya girdiler ve kendi şehirlerine döndüler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: beni hak üzere peygamber olarak gönderen Allah'a yeminler olsun ki eğer mübahale etseydiler o vadi ateşle dolacaktı. Azap onları orada yakıp götürecekti. Kur'an-ı Kerim açık ve net bir şekilde bu olayda Emirül Müminin İmam Ali, Hazreti Zehra salamullah aleyha, İmam Hasan, İmam Hüseyin'in faziletinden söz etmiştir. Yani Gadir-i Hum bayramı, vilayet bayramı ise bu olay, mübahale olayı ise fazilet bayramıdır. Birbirimize tebrik arz etmeliyiz. Bugünü ihya etmeliyiz. Bugünü yaşatmalıyız. Bugünü gelecek nesillerimize aktarmalıyız mübahale olayını. İmam Rıza aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Mübahale olayında öyle bir meziyet vardır ki orada hiç kimse Ehl-i Beyt'ten öne geçemedi.
Ve yine İmam Rıza aleyhissalatü vesselam Me'mun'a, Me'mun-u Abbasi'ye şöyle buyurdu. İmam Ali'nin en büyük fazileti mübahele ayetidir. Emir-el Müminin İmam Ali'nin en büyük, en açık ve net fazileti mübahele ayetidir. Çünkü bu ayette Ali peygamberin nefsi olarak ilan edildi. Yani Allah Azze ve Celle'nin kendisi Emir-el Mümininin peygamberin nefsi olduğunu haber verdi. İslam alimleri Mübahale ayetinin şan-ı nuzulunda ittifak etmişlerdir. Genel İslam alimleri, hatırı sayılır alimler bu olayı kabul etmişlerdir. Ehl-i sünnetin kutubu sittesinde bu olay zikredilmiştir. Bu Sahih Müslim Türkçe tercümesinde bu yedinci cildinde e, sayfa üç yüz dokuz hadis iki bin dört yüz altıda olayı şöyle dile getirmiştir. Olayı naklettikten sonra Ali İmran suresi فَقُلْ تَعَالُ نَدُ أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ bu ayet nazil olduktan sonra, indikten sonra Da'a Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Aliyen ve Fatimete ve Hasanen ve Hüseynen fekale Allahümme haulâi ehli beyti. Açık ve net bir şekilde Emir-el Müminin Hazreti Zehra salamullah aleyha, İmam Hasan ve İmam Hüseyin'i peygamber yanına alıp ve dua etmiş. Allah'ım bunlar benim ehli beytimdir. Bunlar benim ailemdir. Yine bir başka Kutubu Sitte'nin yine Sünen-i Tirmizi'de cilt altıda aynı olayı zikretmiştir. Da'a Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Aliyen ve Fatimete ve Hasene ve Hüseynen fekale Allahümme haulâi ehli. Peygamber İmam Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin'i, Hazreti Zehra salamullah aleyha'yı yanına alıp mübahele yerine götürerek dedi Allah'ım bunlar benim ehli beytimdir, bunlar benim ehlimdir. Tüm Şia ve Sünni alimleri bu olayı kabul etmişler ve Emir-el Mümininin faziletinin burada zikretmişler. Mübahele öyle bir gündü ki Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem yeryüzündeki en aziz kişileri meydana götürdü. En azizlerini.
Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme yeryüzünde bu beş kişiden daha sevimli, daha üstün birisi yoktu. Mübahele olayındaki en önemli nokta nefisleriniz ve kadınlarınız nüktesidir. Resulullah nefsi olarak kimi aldı yanına? Onca sahabesi varken Emir-il Müminin İmam Ali'yi yanına aldı. Kadınlarınız ayette zikrettiğinde peygamberin eşleri vardı. Ama peygamber kızı Fatıma'yı yanına aldı. Ama maalesef bunca kaynaklar, bunca delillerle birlikte yine Ehl-i Beyt'e kin, yine Ehl-i Beyt'e nefret, yine Ehl-i Beyt'in faziletini görmezlikten gelinmektedir. Necran Hristiyanları kadar olamadı Müslümanlar. Peygamberin hanedanına marifetleri o Hristiyanlar kadar olmadı. Hristiyanlar peygamberin hanedanını, ailesini gördüğünde vazgeçtiler. Muhsin Kıraati'nin bu tabiriyle mübahele hadisesinde Hristiyanlar Hazreti Peygamber'in ailesiyle meydana geldiğini görünce mübahele etmekten korktular. Eğer biz bununla mübahele eder isek Allah bizim hepimizi yok eder dediler. Ama Müslümanlar Kerbela'da Hazreti Hüseyin ailesiyle meydana geldiğini görünce savaşmaktan vazgeçmediler. Ve bebeği öldürmekten bile çekinmediler. Allah bizleri hakkı tanıyan, hakka uyan salih müminlerden karar kılsın. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.